Evet efendim, üçüncü bölümle tekrar karşınızdayız. Ee, bu sefer bu bölümde de efendim e, farklı bir üniversitemize e, projeksiyon tutacağız. Amasya Üniversitemizin çok kıymetli rektörü burada. E, Profesör Doktor Süleyman Elmacı hocamız. Yani ismiyle müsemma Amasya, Elma değil mi? Yani e, hakikaten e, Allah'ın çok farklı bir lezzetle bahşettiği bir lütuf bence. E, dolayısıyla oraya gidip orada ben şahsen dalından da e, şey yaptığım için biliyorum. Gerçekten büyük bir nimet. E, Allah bizim yöremize, ülkemize, her yere başka bir imkan ve kudret vermiş. Bu da onlardan birisi. Hocam da böyle memleketle müsemma olunca soy isim dikkatimi çekti. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Ee, Akit T V'nin bizi misafir etmesinden, üniversitemizi misafir etmesinden duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek isteriz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Hocam biz teşekkür ederiz. Kırmadınız, ta Amasyalardan buraya kadar geldiniz, teşrif ettiniz, şereflendiniz, şereflendirdiniz bizi. Dolayısıyla biz böyle sizden üniversiteyi, yani ben çok fazla böyle araya girmeyeyim çünkü yirmi yirmi beş dakika çok hızlı akacak biliyorum. Dolayısıyla da böyle biz sizden geniş çerçevede böyle üniversitemizi, imkanlarını tanıyalım, kampüsümüzü, işte laboratuvarlarımızı inşallah böyle ihtiyaca binaen ben araya girmiş olayım hocam zaman zaman belki.
İnşallah, inşallah.
Evet. Ya da sizin cümleleriniz böyle bazen bende bir muharrik bir şey oluşturursa, ki oluşturuyor, küçük cümlelerle gireyim hocam.
Tek, evet, tekrar teşekkür ederek başlayalım. Amasya Üniversitesi ülkemizin genç üniversitelerinden birisi. iki bin altı yılında kurulmuş bir üniversitemiz. Ama bu gençliğine rağmen gerek öğrencilerimizin öğrencilerimize sunduğumuz imkanlar, fizik imkanlar olsun, gerekse sosyo-kültürel imkanlar olsun, hayli mesafe kat etmiş bir üniversitemiz.
Hı hı hı.
Üniversitemizde öğrencilerimizi mümkün olduğunca geleceğe dönük olarak girişimci, kendilerini ifade edebilen ve vizyoner olarak kendilerini geleceğe hazırlama açısından daha iyi yetişmelerini sağlayan ortamların bulunduğunu ifade etmemizde fayda var.
Tabii ki.
Amasya şehriyle başlayacak olursak, Amasya şehri Orta Karadeniz bölümünde insan yaşamı açısından birçok olumlu özelliklere sahip bir şehirdir. Şöyle ki bizim atalarımız bir, evet, tarihi, coğrafi olarak e, atalarımız biliyorsunuz Osmanlı'nın şehzadelerinin yetiştiği yerdir burası.
Evet. Tarihi, coğrafi, değil mi hocam? Neler var?
Böyle bir özelliği de vardır.
Bizim ne, ya hocam siz böyle konu ben cehaletimiz var hocam ya.
Tabii mitolojik olarak baktığımız zaman Ferhat'la Şirin var.
Ne cehaletimiz var hocam ya.
Evet, Ferhat'la Şirin meselesi de var ki bizim e, Ferhat ve Şirin müzemiz vardır.
Hmm.
Bu müzemizde e, dillere destan olan aşıkların e, çeşitli şekillerde canlandırmalarının yapıldığı bir Ferhat Şirin Aşk Müzesi diyebileceğimiz müzesi de vardır Amasya'nın. Tabii ki bunların ötesinde biraz daha geriye gitsek, kendi alanım olması hasebiyle de söyleyebilirim. Dünyada coğrafya kelimesini ilk kullanan bilim adamı Strabon'dur, o da Amasyalı'dır.
Hocam
Dünyada coğrafya kelimesini ilk kullanan insandır.
maşallah.
Tabii bunun yanında beşeri bir birikim olarak Yeşilırmak'ın kenarındaki yalı boyu evleri hakikaten güzeldir. Kastamonu, e, Karabük'teki gibi, Safranbolu gibi.
Safranbolu evleri gibi tabii. Göynük gibi mesela.
Evet.
Müthiş yani.
Bunlar çok hakikaten e, bu evlerin arkasında eski Amasya'yı canlandıran güzel bir sokağımız var. İç şehir dediğimiz Hatuniye Mahallesi içerisindeki. Bunlar kültürel birikimle doğal güzelliği yan yana görebileceğimiz alanlar. Bir tarafta Yeşilırmak, bir tarafta Yalıboyu evleri olması hasebiyle.
Evet. Bir de hocam o öyle bir öyle mükemmel bir estetik ki içinde gezdiğinizde beş yüz sene önce iki bir yerde geziyormuş hissi veriyor size.
Evet.
İnanılmaz yani.
Tabii bu sadece Yalıboyu evleri değil. beş yüz sene önce sizi Beyazıt Külliyesi'yle de götürüyor.
Ya.
Yani kütüphanesi, aşevi, camisi hep birlikte bir külliyeyle karşı karşıyasınız. bin dört yüz seksen beş tarihli gerçekten Osmanlı mimarisinin has özelliklerini gösteren, özellikle burayı ziyaret edecek e, kimseler açısından mesela giriş kapısında mermerin adeta e, ağaç gibi işlendiğini rahatlıkla görebiliriz.
Hmm.
Bunlar kültürel birikim açısından Amasya'nın zenginliğini gösterir.
Bir yandan da kıymetli hocam yani bu tabii ki siz bunu anlatıyorsunuz, özellikle anlatıyorsunuz, çok iyi biliyorum. Çünkü siz diyorsunuz ki yani bir üniversite aslında evet üniversitede çok hocanız olacak ama diğer bir hocanız da şehir olacak.
Evet, sizi kültürel birikim olarak donatacak.
Bravo.
Kültürel birikim olarak donatacak. Bu çok az şehre nasip olan şeylerdir.
Ne demek hocam ya?
Evet.
Bunları ne kadar anlatsak az yani hocam.
Onun için eğer doğayla iç içe olmak isterseniz kuş cenneti var, Boraboy Gölü gibi bir göl var ki uzun gölü aratmayacak kadar güzeldir. Hmm. O kadar iddialı söyleyebiliriz. Tabii bunun yanında biraz önce söylediğimiz gibi tarihi birikimde Kral Kaya mezarları dediğimiz kayaların insanlar tarafından nasıl yaşanılabilir hale getirildiğinin en güzel göstergesini kaleyle birlikte burada görebiliriz. Bunlar Amasya'ya gelecek öğrencilerimizin hem yetişmelerinde hem de kendilerini rahat, güzel bir ortamda bulmalarına sebep olacaktır.
Kesin.
Öğrencimiz ne ararsa onu bulacaktır. Doğa arıyorsa doğa, tarih arıyorsa, kültür arıyorsa kültür, bunları Amasya'da rahatlıkla bulabilecektir diyoruz. Genç bir üniversite dedik. Bizim üniversitemizde yaklaşık olarak e, iki bin altıda kurulmasından sonra çeşitli akademik birimleri kurulmuş. Bugün e, sekiz tane fakültemiz var. sekiz tane meslek yüksekokulumuz var. Bir tane yabancı diller yüksekokulumuz, üç tane de enstitümüz bulunmakta. Yani bizim yirmi akademik birimimiz var.
Maşallah.
Amasya gibi bir şehir açısından da bu akademik birimler Amasya şehri açısından bir anlamda yeterli diyebileceğimiz kadar akademik birimlerdir.
Önemli olan değil mi hocam? Bu birimler yeterli dediğinize göre artık burada bir derinleşme, ihtisaslaşma, bir nitelik e, yoğunlaşması.
Şöyle, mevcut lisans programlarımızla birlikte yüksek lisans ve doktora programlarımızı aynı seviyede, aynı miktara ulaştırmaya çalışmaktayız.
Hmm. Eyvallah.
Burada hocalarımızın sayısının artırılması, laboratuvarlarımızın artırılması ki bunların içerisinde en önemli bir şey var. Merkezi bir kütüphane yaptık. Evet, İnşallah öğrencilerimizin gelmeleriyle birlikte açacağız. bin beş yüz öğrencinin, bin beş yüz okuyucunun aynı anda okuyabileceği kapasiteye sahip, akademik çalışma yapmak isteyen bireyler için tek kişilik odaları bulunan, beraber çalışmak isteyenler içinse grup odaları bulunan, engelli e, öğrencilerimiz ya da vatandaşlarımız açısından görme engelliler için ayrı bir oda, işitme engelliler için ayrı bir odası bulunan ve e, çok ferah bir ortamın bulunduğu.
Maşallah. Maşallah. Aslında hocam rol model bir kütüphane yani.
E, biz bu konuda çok iddialıyız.
Vallahi öyle yani, ben hocam hakikaten kütüphaneleri, kitapları seven birisi olarak yani e, biz de e, hatta bunları çok konuşmuştuk yani e, üniversitedeki işte basın yayın şeyi dönemlerimizde hocam hep konuştuğumuz şeydi yani nasıl yapalım ki e, gençler kütüphaneye çekelim.
Biz bu konuda çok iddialıyız. Şu anda
Yani siz onları yapmışsınız şu anda, onu görüyorum.
evet, onlara fiziki anlamda çok rahat edecekleri bir ortam hazırladık. Aynı zamanda, aynı zamanda dijital ortamda üç yüz seksen beş bin tane kaynak, bunun yanında yetmiş bin tane de elle tutacağı fiziki ortamdaki kaynaklarımız bulunmakta.
Maşallah. Zaten o elektronik bağlarla dünyaya bağlanmanız o apayrı bir şey değil mi hocam?
Evet, onlar onlarla ilgili olarak da okuma salonlarımızda, biraz önce söylediğim gibi özel odalarımızda internet ortamı kendilerine hazırlanmış olarak bulunmakta. Bunu e, inşallah öğrencilerimiz geldiğimiz, evet, e-kitaplarla inşallah öğrencilerimiz geldiğinde birlikte açacağız bunu.
E-kitaplar değil mi hocam bir yandan? İnşallah, inşallah hocam.
İnşallah birlikte açacağız.
Heyecan verici güzel bir proje hocam.
Bizim e, Amasya merkezde fakültelerimizin sadece bir tanesi Merzifon'da İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz bulunmakta. Geri kalan bütün fakültelerimiz İlahiyat, Mühendislik, Mimarlık, Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyatı Fakültesi, bütün e, fakültelerimiz merkezde. Sadece İktisadi İdari Bilimlerin haricinde.
İktisadi İdari Bilimler deyince hocam zihnimde hemen şöyle bir şey açtı. Yani herhalde şehrin tarihiyle en müsemma olan değil mi hocam? Yani herhalde o birikimden, o know-how'dan yararlanıyor değil mi hocam üniversite?
Evet, yönetim, evet, evet. Bu aslında birikimin yansıması diyebiliriz İktisadi İdari Bilimler için.
Evet.
Merkezde bizim meslek yüksekokullarımızın en önemli özelliklerinden birisi de dört tanesi merkezdedir.
Hmm.
Yani bu hem öğrencilerimizin stajları açısından, bilgi birikimlerinden istifade etmeleri açısından ve dört tane meslek yüksekokulumuz merkezde. Bunun dışında Taşova'da, Sulova'da ve Merzifon ve Gümüşhacıköy'de yüksekokullarımız bulunmakta bizim. Tabii ki özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bizim e, üniversitemizde bulunan hocalarımızın şehirle bütünleşme noktasında hem kamu üniversite sanayi işbirliği açısından hem de KOSGEB'le yapılan işbirliği açısından baktığımız zaman çok orijinal bir örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Örneğin bizim mühendislik fakültemizdeki bir hocamız Merzifon Sanayi Bölgesi'nde beş eksenli C N C tezgahı yaptı.
Hmm.
Başka bir ifadeyle söyleyecek olursak bunun anlamı şu.
Bunun anlamı ne olabilir değil mi hocam? Evet.
Bizim ülkemiz yüzde seksen ithal ettiği kesici, delici, şekil, metali şekillendirici malzemelerin imalatı burada yapılıyor.
Hmm.
Çok büyük bir kısmını, çok büyük bir kısmını ülkemiz ithal etmekte.
Maalesef.
Ve bu tezgahın maliyeti dışarıdan alındığı zaman iki yüz kırk bin euro civarında, bizde altmış beş bin euroya mal edilmiştir.
Çok güzel. Yani üreten makineyi üretmek.
Makina üreten makina üretilmiş oldu.
Bravo. Bravo.
Bunlarla ilgili başka çalışmalarımız da var tabii ki. Bizim bölümlerimiz, programlarımız açısından baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılındaki aktif programlarımızın sayısı lisa-, ön lisansta yüz on dokuz, elli iki lisans, otuz dokuzu da yüksek lisans, onu da doktora olmak üzere programlarımız bulunmakta. Bu doktora programlarımızın büyük bir kısmını yeni açtık. Hocalarımız e, bu konuda azimliler, öğrencilerimize, ülkemize faydalı olma açısından hayli fazlaca çalışmakta.
Maşallah.
Bunları ne kadar akademik personelle yürütüyoruz diye soracak olursanız, evet, kırk yedi tane profesörümüz var bizim genç bir üniversite olmamıza rağmen.
Abi çünkü o da istatistiklere yansıyan bir şeydi dolayısıyla değil mi hocam?
Bunun yanında yetmiş bir tane doçentimiz var ve e, doktor öğretim üyesi olarak da baktığımız zaman yüz doksan yedi tane var. Hızlı bir biçimde bu arkadaşlarımızı teşvik ediyoruz. Akademik anlamda yükselmelerini tamamlamaları konusunda kendilerine zaman ayırma açısından, izin verme açısından her türlü kolaylığı sağlıyoruz.
Bir yandan kendi akademik altyapınızda değil mi hocam?
Evet.
Buradan besliyorsunuz tabii.
Buradan tabii ki desteklerimizi almış oluyoruz. Tabii ki e, bunun bu kadar akademik iş idari personelle de gerçekleştiriliyor. Onların da katkıları var tabii ki.
Arkada hakikaten lojistik tarafını götüren önemli bir birim.
Evet. Tabii e, yayınlar açısından ya da diğer şeyler açısından epeyce mesafe kat ettik. Bunu da e, şöyle teşvik ettik. Ödül yönergesi çıkararak e, akademik personelimizden başarılı olanlara ödüllerini dağıttık. Bu sene ilk defa dağıtmış olduk.
Çok çok önemli. Maşallah, maşallah.
Bizim e, şu anlamda özellikle akademik personelimizi sonuna kadar destekliyoruz. Çalışanın yanındayız. Böyle bir prensibimiz var.
Marifet iltifata tabidir.
Evet, atalarımız bunu çok güzel özetlemişler.
Evet, değil mi hocam?
Marifet iltifata tabi diye. Çeşitli uluslararası anlaşmalarımız var. Uluslararası öğrenci sayımız az. Biz bununla ilgili olarak e, çeşitli girişimlerde bulunduk. Farklı üniversitelerden bu birimlerimizdeki arkadaşlarımızın e, eğitim almalarını, onlarla bilgi paylaşımlarını gerçekleştirmeleri yönünde gayretlerimiz oldu. Ya on yedi
Yani ben inanıyorum ki hocam mesela Amasya'nın bu güzelliğini çok kısa zamanda Türkiye cazibe merkezi artık. Yani çok iyi keşfedecekler ve belki de iftihar edeceğiniz tablolara ulaşacak bu rakamlar.
İnşallah biz gayret edeceğiz.
Tabii.
Tevfik Allah'tan.
Eyvallah.
Biz öyle düşünüyoruz. Tabii ki e, bu yıl, e, geçen yıl beş programa yeni öğrenci almıştık. Bu yıl ise üç programımıza sıfır yeniden öğrenci almış olacağız.
Hmm.
Bu programlarımızın dışında yeni e, teklif ettiğimiz, açılan ve açılmış olup da öğrencisi olmayan programlarımız var. Gelecek yılda bunların üzerinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Mesela çok yeni, popüler birkaç tane program açtık. Onları özellikle bahsetmek istiyorum.
Lütfen, lütfen hocam.
Mesela P D R merkez açtık. Yani psikolojik danışma merkezi.
Tabii.
Halkımıza da açık olacak bu. Burada halkımıza da hizmet verecek.
Çok güzel hocam.
Bunun yanında evlilik ve aile danışmanlığıyla ilgili yüksek lisans programı açtık. Ee, yine P D R'de rehberlik, psikolojik danışmanlıkta yüksek lisans programı açtık. Eğitim yönetiminde yüksek lisans programı açtık. Bunlar bizim hep yeni açtığımız program.
Çok temel ve e, güncelliği hiç bozulmayacak şeyler hocam.
Evet. Evet, erken çocuklukta ahlak ve değer eğitimiyle ilgili bir tane yüksek lisans programı açtık.
Oo.
Bunlar bizim özellikle halkla bütünleşme açısından değer verdiğimiz programlar. Dini danışmanlık ve rehberlik, kadın araştırmaları, kadın ve aile araştırmalarıyla ilgili yine yeni açtığımız bir merkezimiz var.
Ne güzel hocam ya. Hep böyle dikkat ediyorum hocam. Yani bugün üzerinde hep konuştuğumuz, dertli olduğumuz, dert, derman aradığımız.
Konulara parmak basmak istiyoruz.
Mükemmel hocam.
Bunlar bizim üniversitemizde özellikle e, üzerinde durduğumuz konular. Mesela e, üniversitemizin engellilerle ilgili yapmış olduğu çalışmalar açısından bir örnek verecek olursak turuncu bayrak aldık.
Lütfen.
Mekanda erişilebilirlik açısından Taşova Meslek Yüksekokulumuz, Yüksel Akın Meslek Yüksekokulumuz e, turuncu bayrak aldı bu sene. Ödüllendirildik. Hmm. Bu bizim açımızdan güzel bir kazanç olarak değerlendiriyoruz. B A P'la ilgili olarak bilimsel araştırma projelerini sonuna kadar desteklemeye, imkanlarımız ölçüsünde, üniversitemizin mevcut imkanları ölçüsünde desteklemeye devam ediyoruz.
Tabii ki Erasmus programının veya diğer programlarla ilgili olarak çalışmalarımız var. Avrupa Birliği projelerimiz, TÜBİTAK projeleri üniversitelerimiz tarafından gerçekleştirilmekte. Üniversitelerimizin, üniversitemizin birimleri açısından çıkardığımız akademik dergilerimiz var. İlahiyat Fakültesi'nin, Fen Edebiyat Fakültesi'nin, Eğitim Fakültesi'nin dergileri var. Bunlar bizim,
Bir yandan hocalarımızın için de bunlar önemli. Çünkü oralardaki yaptıkları makalelerle puan alıp değil mi hocam akademik ilerlemelerini sağlıyorlar.
evet, sağlıyorlar, kendilerine yardımcı olmuş oluyorlar.
Bu çok önemli. Tabii.
Burada Fen Bilimleri Enstitümüzün, Şerafettin Sabuncuoğlu Meslek Yüksekokulumuzun çeşitli dergileri var. Akademik çalışmalarını biraz önce söylediğiniz gibi hocalarımız buralarda değerlendirebilmekteler.
Bravo.
Biraz önce kütüphanemizden bahsettik. Kütüphanemizi özellikle tekrar bir daha vurgulamak istiyorum. Amasya Üniversitesi'ne yakışır.
Hocam son dört dakikaya gidiyormuşuz. Ne kadar hızlı gittik.
Oo.
Bize de fark ettirmediniz vakti hocam.
Evet, vakit vakit hızlı geçiyor.
Evet. Maalesef. Burada bir hocam televizyonda böyle bir vakit illüzyonu var maalesef. Dolayısıyla son dört dakika ben oradan da yemeyeyim. Siz aklınıza bir şey kalmasın hocam.
Şöyle birkaç şey daha söyleyelim hızlıca.
Lütfen, lütfen.
Bizim çok başarılı bir uzaktan eğitim merkezimiz var.
Bravo.
Mesela on altı Mart iki bin yirmi tarihinde Yükseköğretim Kurulumuzun aldığı bir karardan sonra biz yirmi üç Mart iki bin yirmide bütün birimlerimizle uzaktan eğitime geçtik.
Maşallah hocam.
Bu bir hafta içerisinde on altı bin tane veri girişi, üç bin beş yüz tane hoca girişiyle birlikte bir hafta içerisinde uzaktan eğitime geçtik. Ve başarılı bir şekilde de sürdürdük bunu. Bizim açımızdan, bizim öğrencilerimiz açısından hayli iyi sonuçlar aldığımızı da rahatlıkla söyleyebiliriz. Çok iyi bir merkezi laboratuvarımız var bizim.
Çok güzel hocam.
Bu laboratuvarlarımızda görevlendirdiğimiz hocalarımız, teknisyenlerimiz, elemanlarımız çalışmakta. Yeni kurduğumuz birkaç tane merkezimiz var. Onlardan bahsedeyim. Zamanımızın kısa olması nedeniyle rehberlik ve psikolojik danışma merkezi kurduk.
Lütfen, lütfen hocam. Evet, iki üç dakikamız kaldı herhalde hocam. iki dakika gibi.
Halkımızla iç içe olabilmemiz açısından kadın ve aile çalışmaları uygulama ve araştırma merkezi kurduk. Hı. Teknoloji transfer merkezi, ofisi merkezi, uygulama merkezi kurduk.
Kuluçka merkezleri değil mi hocam?
Bunların yönetmelikleriyle birlikte çalışmalara devam ediyoruz. Bitişiğimizdeki üniversitelerle bu konuda işbirliği yapıyoruz.
Bu mezunlarınızın hocam durumunu takip ediyorsunuz değil mi hocam?
Evet, mezunlar koordinatörlüğümüz var.
Onlarla ilgili çünkü çok merak edilen. Bravo.
Dekan mezunlarla ilgili olarak koordinatörlüğümüzde mesela şöyle orijinal bir şey yaptık. <clears throat> Biz bir mezun kimlik belgesi vereceğiz öğrencilerimize.
Hmm.
Onunla Amasya Üniversitesi'nde okuduğunu bir anlamda her zaman yanında taşımış olacak.
Bravo.
Böyle bir uygulamamız olacak. Toplumsal katkı açısından da birçok şeyde varız. Mesela KOSGEB'le çeşitli projelerin yapılmasında bizim hocalarımız destek olmaktalar, danışmanlık yapmaktalar. Mesela e, Geri dönüşüm açısından cam fabrikasının danışmanlığını cam geri dönüşümüyle ilgili olarak bizim hocalarımız yapmakta.
Ne güzel hocam.
Biraz önce söyledim C N C ile ilgili olarak. Hı hı. Çok farklı şeylerimiz var. Amasya Üniversitesi, niye Amasya Üniversitesi'ni tercih etsin öğrencilerimiz?
Değil mi hocam yani? Çünkü niye gelip de, çünkü bir yandan onların gelecekte taşıyacakları bir kimlik o.
Mesela burada özellikle mesela çok basit bir şey söyleyelim. Bizim altmış beş tane kulübümüz var. Bu kulüplerimizle öğrencilerimizi gezilere götürmek dahil. Mesela bizim yarı olimpik havuzumuz var. Bu havuzumuzda öğrencilerimize yönelik programlarımız var. Yine bu havuzumuzda halkımıza dönük programlarımız da var. Yani sadece öğrencilerimiz değil, bizim halkla da bütünleşmemiz gerekiyor diyorum.
Bravo. Yani o e, kampüsün e, ya da yerleşkenin o sınırlarının dışına çıkabilmek zaten hakikaten e, üniversite açısından çok önemli hocam.
Elbette, elbette bizim öğrencilerimizle ilgili olarak Amasya'nın yaşanabilir ve ucuz bir kent olduğunu özellikle vurgulamak isteriz. Yaşanabilir ve ucuz bir kent olması önemli. Bu anlamda K Y K yurtlarımız yeterli. Özellikle erkek öğrencilerimiz açısından biraz şehrimizin dışında ama daha ferah, daha güzel, e, ya ufku açık bir yurt binalarının olduğunu özellikle belirtmek.
Bir yandan hocam İstanbul şartları düşünüldüğünde orası şehir dışı denmez hocam yani.
Denmez elbette, elbette.
Tamam hocam iki dakikada. Evet.
Tabii ki burada özellikle ve özellikle evet. Covid açısından birimlerimizin dezenfektan işlerine
Kıymetli hocam son birkaç cümleyle inşallah hocam böyle a, akut birkaç cümlenizle alalım hocam inşallah.
özellikle tercih etmek isteyen e, öğrencilerimize ulaşılabilir bir yönetim, kendilerini sevgiyle karşılayacak bir akademik personel, işlerini aksatmayacak bir idari personelle her zaman öğrencilerimizin <clears throat> hizmetinde olduğumuzu, onlarla birlikte başaracağımızı, onlarla birlikte ilerleyeceğimizi belirtmek isteriz.
Hocam e, hiç kuşku yok. Hal lisanınızla o kadar güzel ifade ettiniz ki o nasıl karşılanacaklarıyla ilgili ben eminim hiçbir tereddütleri yok. E, Biz o mesajı buradan çok güzel hissettik ve aldık hocam. E, Çok teşekkür ediyoruz, bizi kırmadınız, geldiniz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Katkılarınız için, üniversitemize katkılarınız için müteşekkiriz.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah. Ne demek hocam?
Sağ olun.
Biz müteşekkiriz çünkü ülkemiz için bir şeyler yapıyorsunuz. Bizim gençlerimizi yetiştiriyorsunuz, insanlığa hizmet ediyorsunuz. O vesileyle biz teşekkür ediyoruz. Efendim Amasya Üniversitemizin rektörünü ağırladık programımızda. Süleyman Elmacı hocamıza çok teşekkür ediyorum ben. Gerçekten inşallah önümüzdeki süreçlerde de Amasya'dan e, tabii e, çok güzel sesler duymaya devam edeceğiz. Hocamızın enerjisi, sinerjisi bize onu veriyor. E, haşa haddim olmayarak bunları söylüyorum ama bir e, en azından e, talebelik yapmış, talebe olan birisinin hissiyatıyla e, söylüyorum. E, efendim yarın biz yeni üniversitelerimizi tanıtmak üzere burada olacağız. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun efendim.